Köprü olmak ne demek? Sadece insanların bir yerden bir yere ulaşmasına vesile olmak mıdır? Yoksa daha fazlası mı?
Senin ismin ne?
Köprü olmak samimiyettir, güvendir, huzurdur, muhabbettir ve nihayetinde hizmettir. Bir şehrin hikayesinin hizmetlerle yeniden yazılmasına köprü olmak.
Şanlıurfa'mıza hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Yolunuz hep açık olsun şiarıyla durmadan, yorulmadan yeni yollar yaparak kavuşmanın önündeki engelleri kaldırmaya köprü olmak. Yeşil alan çalışmalarıyla şehir ile doğayı buluşturmaya, temiz nefese köprü olmak. Şehrini evi bilerek, anne eli değmiş gibi köşe bucak temizleyip ferahlığa köprü olmak. Temiz ve yaşanılabilir bir doğa için geri dönüşümü önemseyerek çevre koruma bilincine sahip bir topluma köprü olmak. Kırsalı kentten ayırmadan hizmet götüreceğimiz en ücra köşeye kadar dokunarak hizmete köprü olmak.
Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Sosyal ve kültürel faaliyetlerle şehre renk katmaya ve zamanı değerli kılmaya köprü olmak. Önce eğitim diyerek geleceği şekillendirecek olan gençlerin başarı yürüyüşünde yanında olarak eğitime ve geleceğe köprü olmak. Sağlam kafa, sağlam vücut anlayışıyla sporcu bir nesil için tesisler inşa edip kurslar açarak sporcu gençliğe köprü olmak.
Geçmişin dahi insanlarından ilham alarak gelecekte yeni dahiler ve bilim insanları yetişmesine köprü olmak. Şehrin ihtiyaçlarını bilerek burası müze şehir olacak deyip ilkleri başararak müzeler kuracak bir vizyonla geçmişten bugüne köprü olmak. Kadınların daha güçlü ve donanımlı olması için imkan sağlamak, kadına ve emeğine köprü olmak. Mutluluğu ve hayatı paylaşarak, zorda olanın elinden tutarak iyiliğe köprü olmak. Engelleri ortadan kaldırıp, hayata tutunmak için gayret gösterenlerin elinden tutup, engelsiz yaşama köprü olmak. Toprağın bereketiyle bire bin katarak yetişen değerlerimize sahip çıkarak yaşatılmasına köprü olmak. 7/24 anlayışıyla çalışmak, yaz kış demeden hizmetin en iyisini sunmak için gayret etmektir köprü olmak. İşte biz Karaköprü Belediyesi olarak vatandaşlarımıza daha güzel bir ilçe sunmak için köprü oluyoruz. Sayısız projelerimiz ve hizmetlerimizle modern Karaköprü hayaline, gönülden gönüle muhabbete, ezelden ebede tarihe, küçükten büyüğe yaşama, yaptığımız ve yapacağımız hizmetlerle Karaköprü'nün geleceğine köprü oluyoruz.
Köprü olmak, kadim değerlerimizle, gelecek hayallerimizle, 250 bin aşkın insanımızla Karaköprü olmaktır.